Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Evet, başladık oyunumuza. <clears throat> Bu arada YouTube kanalı açtım. Like'ınızı şöyle bekliyorum lütfen. Beni kırmayın. Buradan ne yapalım şimdi? İlk başta bir odun kıralım. Evimizi yapalım. Öyle karşınızda. Odunlarımızı kırıyoruz. <coughs> Odunlarımızı kırıyoruz, evet. Bu arada yeni videolarım gelecek. Lütfen beğeninizi, yorumunuzu bekliyorum. Bu arada Minecraft oynayanlar yoruma yazarsa çok mutlu olurum. Evet, odunlarımızı kırmaya devam. Dalsam mı acaba? Yok. Ben <laughs> öyle bir şey Bak. Seni sahiplenemem. İpim yok. Bu arada yeni videomuz yarın değil öbür gün yine geliyor. Ne oluyor? Evet, yeni videomuz da gelecek. Yeni videomuz evden kaçış olacak. Sizin için her şey yaparım ben. Şunu yapalım. Bir tane çalışmamız, bir tane demir. Diyeceksiniz ki hep elin görünüyor. Görünüyor, benim suçum. Kendime ağaç ev yapacağım. Şöyle hoppa. Ah be. Yok. Arkadaşlar benle oynamak isteyen yoruma yazabilir.
Ölsene. Tam odun. Evet arkadaşlar. Şimdi bir suya dalalım. Bir yüzme keyfi yapalım. Oho. Evimiz sence böyle. Bu arada bu videoya 50 like gelirse yeni Minecraft videosu gelecek. 50 like. Bence çok az. Acıktık mı ya? Boş yapmaya gerek yok. Şöyle yapalım. Bu bölüm evimizi yapmadan kapatmayacağız kamerayı. Gece olacak illa. O yüzden kendimize kılıç üretelim. Nerede? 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 Şöyle bir dakika arkadaşlar. Ben şu kamerayı bir dakika şuraya alayım. Nerede bu kılıç? Ha, çalışma masasından yapıyorduk. Pardon pardon. Ben burada bir tane kılıç yapalım. Bir tane de balta yapalım. Bir yeter. Evet arkadaşlar. <clears throat> Pardon sesim kısık ama hastayım. Şöyle gidelim hemen. Görünmüyor. Şöyle yapayım, şöyle şöyle.
<clears throat> Evet. Şimdi evimizi yapalım. Uçurdum da yetmez. Ben saf gibiyim herhalde. Gerçekten de saçmalık. Benim şu an yaptığım saçmalık. 23 tane odunumuz var. Bir de hiç evimiz yok. Gece ben kim bilir hangi zombiyle baş edeceğim. At sakin ol. Seni evlat edeceğim. İnek eti lazım. Deri zırh yapayım. Nasıl yapayım? İpimiz yok. Ah be. İpimiz olsaydı. Arkadaşlar hemen yapalım. Hemen madene de inmeyeyim ya. Ev yapmadım zaten. Hemen böyle madeni burasına yapacağım. Onu da alsa mıydım? Onu da alsa mıydım arkadaşlar? Yakın bir zamanda. Her an siyah kurt da görebiliriz. Beyaz siyah karışık kurt da görebiliriz. Her şey görebiliriz. Diyeceksiniz ki Minecraft'ın son sürümünde var böyle bir şey. Çünkü arkadaşlar ben sırf sizin için son sürümünü yükledim.
Evet arkadaşlar. Hemen evimizi inşaatına başladık. Ha gece oluyor, yandık. Kılıcımı koyacağım. Bir tane kılıç lazım. Odun. Şurada odunlar var arkadaşlar. Bunlardan faydalanacağım. Hemen. Aa, kim saldırıyor bana? Zombi. Kaç kaç kaç. Zombi. Sen derdin amacın nedir lan ben? Ne? Şerefsiz. Nasıl gücün var senin? Kaç kaç kaç. Ölürsem çok kötü olur. Ölürsem çok kötü olur. Hayır. Hayır. Kaç kaç kaç. Arkadaşlar çabuk gömülmem lazım buraya. Çabuk çabuk çabuk. Evet, gömdüm kendimi. Ve şuraya bir tane çeşme masası koyayım. Ne yapayım? Gördüğünüz ışık. Evet, bakalım burada ne yapabiliriz? Bunu biliyorum, bunu biliyorum. Tablo nasıl yapılır? Ha, böyle. Odunumuz eksik arkadaşlar. Bu ne? Ben yatak yapacağım ama hiç yapamam. Hemen şöyle şöyle şöyle. Şöyle yapalım. İki tane, üç tane kapı. Hoppa, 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 hoppa. Şöyle yapalım. Şunu şöyle. Gerçekten de ben şöyle yaptım. Oo, derilerden mi yapılıyor bunlar? Yeni öğrenmiyoruz. Evet arkadaşlar.
Bu arada kanalımın ismini şu alttan öğrenebilirsiniz. Ama 50 like lütfen sizin için çok olmaz. Atarsanız çok sevinirim. Like atmak ve abone olmak ücretsizdir. <clears throat> Evet arkadaşlar. <coughs> Hemen videomuzu çok şöyle bir dakika. Videomuzda şimdi dersiniz. Bu video. İlk videom arkadaşlar. İlk videom. Şuradan bir like. Şu alttan hemen like tuşuna basabilirsiniz. Ücretsizdir. Evet, şimdi videomuza geçelim. Benim bu yaptığım şu an değil mi saçmalık. Sabah oldu mu sizce? Yağmur yağıyor. Arkadaşlar. Şu an sizi de böyle oyalıyorum ama. Niye? Sence tarla yapayım mı? Bana. Niye ben giderim başka koyun bulurum. Bunlar. Ben bu kadar boya bulamam ki. Ha. Tabela niye yapıyorum? Hemen arkadaşlar şuradan bir tane daha kazma. Maden de çok lazım olacak bunlar. Hemen görürsünüz. Evet arkadaşlar. Hemen buradan geliştirmeye başlayalım.
Of, şu sabah ne zaman olacak? Bunlar da ha, buradaymış. Arkadaşlar videomu burada son vermek istiyorum. Evimizi yapamadık. Gece oldu. Yapamadım işte. Kusura bakmayın. Kusurumu da vermeyin. Kusura bakmayın o yüzden. Ve haydi görüşürüz. Yani şimdi kapatacağım videoyu. Ama şuradan like'ınızı ve beğeninizi bekliyorum. Kapatacağım şimdi videoyu. Kapatıyorum.